Herkese merhaba. Videomuzun bugünkü konusu öğrenmeye hevesli misin? Başlayalım.
We pray for better days.
Bugüne kadar yaptığım gözlemlerden beni en çok üzen şeylerden bir tanesi de eşimiz, ailemiz, annemiz, babamız, arkadaşlarımız gibi bize en yakın olan insanlardan öğrenmeye karşı ne kadar isteksiz olduğumuzdur. Bu bazen gururdan, bazen cesaretsizlikten, bazen de o an için öğrenmeye hazır olmadığımızdan kaynaklanabilir. Bazen sadece utandığımız için bir şey sormayız ve öğrenmeyiz. Bazen de sadece kuru bir inattan bilmediğimizi bildiğimiz halde bile bilene sormayız. Bu yaptığımız aslında en başta kendimize bir kötülüktür ve sanki karşıdakine şu mesajı veririz. Senden öğrenebileceğim hiçbir şey yok. Aslında benim sana ihtiyacım da yok. Peki bizi bu kadar iyi tanıyan, bizi seven ya da iyiliğimizi isteyen insanlara karşı neden bu kadar duyarsızız? Onlar bizi bu kadar iyi tanıyorken aslında bazen çok basit olayların içinde boğulmamız ya da bilmediğimiz şeyler hakkında çözüm bulamamamız, o sırada bizi yakından tanıyan birisi tarafından bize söylenecek küçük, basit ve kolay bir çözüm aslında ne kadar işimize yarayacaktır. Biz kendimize onları dinlemeyerek çok büyük bir kötülük ederiz ve en önemli, en güzel fırsatı da bu sebepten kaybederiz. Ee, mesela size bir soru sormak istiyorum. Hiç e, yakın bir arkadaşınıza, annenize, babanıza ya da değer verdiğiniz birine hiç şu soruyu sordunuz mu? Benim kör noktalarım neler? Bu soruyu sormak cesaret ister. Aynı zamanda alçak gönüllülük ister. Ve aynı zamanda da bize söylenen şeyi eleştiri olarak değil de bizim iyiliğimiz için söylenmiş bir şey olarak alıp onu değerlendirmeyi gerektirir. Böyle bir soruyu sormak bir kere ilk önce karşı tarafta bir şok etkisi yapar. Neden? Bu soruyu sormaya kolay kolay insanlar cesaret edemezler. Çünkü bunun akabinde karşı taraf bir kere kendini öncelikle önemli, değerli hisseder. Fikirlerine, düşüncelerine önem verildiğini düşünerek ve en olumlu tarafından ve elinden geldiğince de en dürüst tarafından soruya cevap vermeye çalışır. E, peki bu durumdan en karlı kim çıkar? Tabii ki siz. Çünkü siz bu sırada muhteşem öğütler alırsınız. Genelde insanoğlu kendine kendi penceresinden bakar. Yani hatalarını küçük görür, hatta mümkünse masum görür. Güzel ve iyi taraflarını da kocaman kocaman görür. Ve buna göre değerlendirdiğinde de etrafındaki insanların çoğu zaman kendine haksızlık ettiğini düşünür. İşte tam da bu noktada Bizi doğru bir şekilde kendimize getirecek olan soru bu. Yani en yakınımdaki beni tanıyan, hayatımı bilen ve beni sevdiğini düşündüğüm kişiye benim kör noktalarım neler diye sormak. Cevaplar bazen canımızı da sıkabilir ama hazırlıklı olmamız gerekiyor. Yani kendinizi çok dürüst zannederken sen bazen yalan söylüyorsun cümlesi ya da kendinizi çok harika iş yapıyor, çok başarılı biri görürken karşınızdakinin aslında size bazı durumlarda şöyle yapman lazım, şu kısımda böyle bir hata görüyorum demesi sizi biraz da şok edebilir. Dolayısıyla burada kendimizle ilgili körlüğümüzü görünür hale getirebilmek için herkese değil ama bizi yakından tanıyan, bizi seven kişilere bu soruyu sormamız lazım. Bunun sonunda aldığımız cevapların bir kısmı hoşumuza gidebilir, bir kısmı gitmeyebilir ama biz buradan bir sonuç elde edeceğiz. Peki ben buradan nasıl bir sonuç elde edebilirim? E, bu tavsiyeleri ya da önerileri dinlemek yerine eğer güçlü bir egon varsa ya da eleştiriye açık değilsen muhtemelen bu sorunun sonunda karşı tarafla tartışabilir ya da ona karşı düşmanca duygular oluşturabilirsin. Onun için soruyu sormadan evvel olumsuz düşünceleri kendinden uzaklaştırıp olumluya odaklanarak ve tamamen eleştiriye açık olarak alçak gönüllü bir şekilde dinlemeye hazır olmalısın. Bu soruyu sorduğunuzda eminim aile bireyleriniz çok şaşıracaklar. Düşünsenize bir gün kardeşinize dediniz ki sence benim kör noktalarım neler? Sence ben nerelerde yanlış yapıyorum? Kardeşiniz şok olacaktır. Peki bu arada soru sorduğumuz kişinin bize doğru cevabı vereceğinden nasıl emin olacağız? Yani bizi hedefe götürecek, gerçekten doğru bir eleştiri yaptığını nasıl anlayacağız? İşte burada da yapmamız gereken şey soru sorduğumuz kişinin, muhatabın donanımlı olduğundan emin olmak. Mesela sanayi ile ilgili, işle alakalı ya da teknolojik bir konuda soru soracaksınız. Bu soruyu elbette bu konudan anlayan birine sormanız ya da bu soruyu sorarken ben bu konuda hangi seviyedeyim derken o kişinin sizi gerçekten hem teknik olarak hem de yakın ilişki anlamında tanıyor olması gerekiyor. Kişinin de aynı zamanda bu konuda en azından bir alt bilgisinin hazır olması lazım. Diyelim ki babamıza takıldığımız herhangi bir konuda gittik ve dedik ki ben şu konuda nasıl ilerleyeceğimi bilmiyorum. Bu konuda yanlış şöyle şöyle şeyler yapabilirim ya da bunları da düşünebilirim. Sen bu konuda bana neyi tavsiye edersin dediğimizde babamız evet biraz uzun konuşabilir, konferansa dönüşebilir bu konuşma ama eminim onun içinde işimize yarayacak ve öğrenmemiz gereken çok önemli noktalarda olacaktır. Bu arada babamızın da sorduğumuz konuyla alakalı donanımlı olması çok önemli.
Kısacası hayatta herkes ilerlemek için aslında bir şeyler öğrenir. Bizler hayata ilk geldiğimizde ne yapıyoruz? Yürümeyi öğreniyoruz, konuşmayı öğreniyoruz. Bunları ilk başta anne babamızdan öğreniyoruz. Anne babamız zaten konuşmayı ve yürümeyi biliyorlar. Bunlardan onu öğrendikten sonra artık ayakta durmaya başlıyoruz ve yavaş yavaş okul çağı başlıyor. Okulda da bir şeyler öğreniyoruz. Peki öğrenme denilen şey sadece yeni doğduğumuzda anne babamızdan, sonrasında da okuldan öğrendiklerimiz mi? Mesela dünya çapında büyük bir iş adamı sokaktaki bir dilenciden bir şey öğrenebilir mi sizce? Yani öğrenmek aslında geniş bir çerçevedir. Eğer öğrenmeye karşı bir hevesiniz varsa mutlaka çevrenizdeki herkesten öğreneceğiniz şeyler vardır. Yani öğrenmeye hevesli olduğunuz zaman mutlaka etrafımızda öğreneceğimiz şeyler vardır. Tabii ki en zor başarılacak yer yakın çevremizden, annemiz, babamız, arkadaşlarımız ve bizi yakından tanıyan insanlardan alacağımız e, güzel tavsiyeler bizim hem ilerlememizi sağlar hem de çok muhteşem şeyler öğrenmemize sebep olur. Ama bunun dışında da eğer öğrenme gözlüğüyle bakıyorsak dünyaya mutlaka öğreneceğimiz şeyler etrafımızda uçuşmaktadır. Ne kadarını yakalayacağımız çok önemli. Bazen çalışkan olmayı tembel olmuş ama bunun ağır sonuçlarını görmüş bir kişiden öğrenebiliriz. Bazen işini kaybetmiş birinden işini kaybetmemeyi öğrenmiş olabiliriz. Bazen de eve yardımcı olarak gelen, temizlik yapan birinden hiç aklınıza gelmeyen bir ayrıntıyı yakalayabilirsiniz. Bunların hepsi öğrenmedir. Eğer öğrenmeye hevesliyseniz, içinizde bu heyecan hep varsa her öğrendiğinizde büyük bir mutluluk duyarsınız. Teknik konular olabilir, işle ilgili konular olabilir, dersle ilgili bir konu olabilir. Onun için bu noktada ben öğrenmeyi bütün hayatına yaymış, her konuda öğrendikçe mutlu olan insanları çok takdir ediyorum. E, hayatta şöyle bir e, kuralınız olsun. E, olumsuz ya da olumlu, iyi ya da kötü, insanlar, olaylar, başınızdan geçen her şey. Bütün bunların hepsinden mutlaka eşittir bir sonuç çıkarın. E, bazen boşa kürek çektiğinizi düşündüğünüz zamanlar olabilir. Zamanınızı boşa harcadığınızı düşündüğünüz zamanlar olabilir. Bunların sonucunda eğer eşittir ben buradan şunu öğrendim diyebiliyorsanız onun bile karşılığı gerçekten paha biçilmez. Bütün günü örnek olarak geçirdiniz, bitti, akşam oldu ve o gün siz kayda değer hiçbir şey yapmadınız ve günün sonunda ben en çok bu soruyu hep sorarım kendime. Günün sonunda bugün ben ne yaptım? Ortaya ne çıktı diye sorarım. Eğer o gün böyle biraz sağa bakarak, biraz sola bakarak, biraz gülerek, biraz eğlenerek geçip gitmişse ve kayda değer bir şeyi kenara koyamamışsam bu beni üzer. Ama o günün sonunda en azından şunu öğrendiysem, demek ki vaktini boşa geçirmek öyle bir şey ki beş dakika oraya bakmak, beş dakika buraya bakmak koca bir günü yok edebiliyor diye eşittir. Böyle bir sonuç bile bana bir sonraki günü çok daha iyi değerlendirmeme sebep olacağı için aslında eşittir artı bir öndeyim demektir. Sonuç olarak en önemli şey, bu videonun en önemli noktası, içinizde mutlaka bir öğrenme heyecanı olsun. Bu heyecanla hayatta ilerleyin ve bir gün geldiğiniz noktaya, yani aslında zirveye kendiniz bile inanamayacaksınız. Ve öğrenme hevesi öyle güzel bir şey ki bu hevesi çocuklarınıza da aşılayın. Bu hevesi alan bir çocuk neden ödev yaptığını, neden okula gittiğini, neden bir şeyler öğrendiğini, dinlediğini, ilerlediğini hiç sorgulamaz. Sadece öğrenmek bile onu mutlu eder. Ve genel olarak özellikle bilim adamları öğrenme hevesi çok yüksek insanlardır. Hayatları boyunca bilimsel olarak çalışmak, bir şeyler bulmak, keşfetmek onları o kadar mutlu eder ve motive eder ki günün sonunda ya da e, yılların sonunda ortaya çıkan e, faydalı ürün hepimizi mutlu eder. Peki e, sürekli video boyunca öğrenme hevesi, öğrenme hevesi, öğrenme isteği dedik. Çok güzel. Bu hevesin bizim içimizde hiç olmadığını düşünelim ya da zamanda bize verilmediğini düşünelim. Bunu nasıl elde edebileceğim? O motivasyonu nasıl sağlayacağım? Kitap okumayı seviyorum ama bir türlü içimde öğrenme hevesi yok ve okumuyorum. Ya da işte bir okula gitmeliyim, ilerlemeliyim, falanca konuda kendimi geliştirmeliyim. Bunları mantıken kabul ediyorum ama o motivasyonu da öğrenme hevesini içimde bulamıyorum. Bu durumda ne yapabilirim? Burada en basit formüllerden bir tanesi çıktıları düşünmek. Yani siz e, kitap okumak. Buradan başlayabiliriz. E, ben burada çok çarpıcı bir örnek vermek istiyorum. Özellikle kitap okumayla alakalı. E, kitap okumak sizi matematikte başarılı yapar mı? Kesinlikle yapar. Çünkü kitap okumak sizin zihninizi, hayal gücünüzü geliştirir. Bunun gelişmesi sonucu artık siz herhangi bir matematik problemini çok daha geniş kapsamlı düşünmeye başlarsınız. Bu geniş kapsamlı düşünmek soruyu anlamanıza sebep olur, anlamak da çözüme sebep olur. Burada e, çıktıyı düşünmek ya da hayalini kurmak içinizde motivasyon ve öğrenme hevesi oluşturabilir. Ne istiyorum? Ben doktor olmak istiyorum ama doktor olmak çok zor. Çok okumam gerekiyor, çok yorulmam gerekiyor. İşte beş sene, altı sene, yedi sene, on sene sürekli çalışmam lazım. Nasıl olacak bu? Aslında istiyorum ama bu gücü ve hevesi kendimde bulamıyorum. Sonuçlarını hayal edelim. Kapat gözlerini ve bir müddet için doktor olduğunu düşün.
Hayatın nasıl değişir? Nasıl olur? Biraz düşün. Hatta bu önemli sınavlara hazırlanan çocuklarda da özellikle bu tavsiye ediliyor. Evet, bugün zorlu bir süreçtesin. Çalışman ve yorulman gerekiyor. Motivasyonun ya da öğrenme hevesin yok. Nasıl ilerleyecek bu süreç? Sadece gözlerini kapat. Bir müddet için sakinleş ve sınavın bittiğini, senin kazandığını, istediğin puanı tutturduğunu, istediğin mesleği ya da istediğin yere geldiğini düşün. Ve bunu birazcık yaşıyormuş gibi hisset. Şimdi o histen bugüne dön. Geldiğin günde yapacakların senin orada hayal ettiğin mutluluğu yakalamana sebep olacak. Onun için bugünden küçük küçük başlayabilirsin. Ve her daraldığında oturup tekrardan o günün hayalini kurabilirsin. Çok etkili bir şey. Mutlaka deneyin. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğeniyi tıklıyorsunuz ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Görüşmek üzere.
We pray for better days.